Görkem, susam.net. Baktım ben buna.
Evet, bizim Türk mü? Değil.
Bilmiyorum, tıkladım, açıl susam açıl dedim. Susam Pal diye birisi herhalde.
Susam Pal.
Ya da Susam Pal da olabilir. Sana şimdi şey hazırladım. Bir riddle hazırladım. Ama yine 2019'danmış bak, eskilerdenmiş.
Hadi bakalım.
Heyecan şimdi ünlenmiş tekrar.
Eski, o zaman ChatGPT bunu okumuştur. Şimdi sorayım ChatGPT.
Şimdi şöyle bir kod gördün. Dili falan boş ver. Genelde bir programlama dilinde bir kod gördün.
Öf, tamam. Bu çift eşitlikler çok sıkıntılı.
Bundan ne beklersin? Yani şunu bir kere sadece bana, hiç gerisini falan boş ver. Anlamını boş ver. Parse et. Nasıl parse ediyorsun? Bu nedir bu? A eşittir B eşittir C.
Ya işte eşittir. Normalde bu nasıl oluyor? Hani C'de yazarsan A eşittir B eşittir C. B'yi C'ye eşitliyor.
Şurayı execute ediyor. Parantezi buraya koyuyor yani.
Önce onu buna ne diyoruz? Left associative mi diyoruz? Böyle yaptığı zaman. Right associative mi oluyor? Left associative mi oluyor?
Right galiba. Ben de bilmiyorum.
Böyle simetrik şeyler çok.
Right, bak burada right demiş.
<clears throat> Neyse.
Birisi right olması lazım.
Dön. O zaman A'nın A bir dizi sıfır indeksi başka bir dizi oluyor. İçinde tek elemanı var sıfır.
Hı.
Onu da A'ya eşitliyorsun. Hadi bakalım şimdi. Orada bir sıkıntı var.
Bir tane ne kullanıyorduk ya?
A'ya eşitleyeceğim.
Bir editör bir şey kullanıyorduk. Neydi o? Açayım da yazarak yapalım bunu. Kafam karıştı. Editpad.org mu? Bu mu? O Görkem, bak eskilerden bir şey getiriyorum sana. Bu kalmış burada.
Öf, amma konuşmuştuk ya. Bir şeyde bağlayamamıştık.
Evet. Eski videolardan bir tanesi. Siliyorum. Başlığımız dursun hafif başlık olarak.
Hı.
Konumuz o zaman şunu kopyalayalım. Çalışmaya çalışalım hadi kendimiz. Böyle bir şey yazsak.
Tamam.
Diyoruz ki biz bunu şöyle parse ediyordur. Sonra
Şimdi A daha önceden tanımlı mı? Tanımlı değil mi?
tanımlı olsun hadi.
Ama çünkü orada ilk satırda geçiyor. Python'da tanımlamadan kullanabiliyor musun bir şeyi?
Kullanıyorsun ama sıfırıncı elemanını kullanamazsın. Yani şöyle yazabilirsin. Yukarıdakileri unut.
Hı.
A eşittir 1, 2, 3 yazabilirsin. Ama hiçbiri yoksa, bunlar yoksa
Hı. Evet.
A'nın sıfırıncısı 1'dir yazamazsın.
Sıfır. Evet. Okey. O zaman burada hata var gibi okuyorum ben bunu. Çünkü önce sağ tarafını çalıştıracağı için.
Evet. Hadi şimdi A'yı tanımlayalım o zaman. Ondan kurtulalım. Böyle yapalım.
Tamam.
O zaman ne oldu?
Okey. O zaman
A'nın sıfırıncı elemanı şu oldu yani. A.
ona evet ona önce onu koydu. A'nın sıfırıncı elemanı. Yani A alttaki gibi oldu. Evet.
A bu oldu. Şunu execute ettikten sonra
Ama evet. Ama ondan sonra o eşitliğin değeri de eşitliğin sağ tarafına eşit olacak.
bunu döndürdü.
Evet. O yüzden A'yı önce öyle yapacak.
Yani şöyle bir şey.
Öyle bir şey. A'yı önce öyle yapacak.
Sonra bunu döndürecek.
Evet.
O yüzden A böyle olacak diyorsun.
Alta yaz. Heh. A sonuçta Böyle olacak. Evet.
Böyle olacak diyorsun. A'nın sıfırıncı elemanı bu olmayacak after all diyorsun.
Sıfır olacak. A'nın sıfırıncı elemanı sıfır olacak.
Evet. A'nın sıfırıncı elemanı sıfır olacak ki list of sıfır dediğimiz halde.
Evet. Ne olmuş bakalım.
Böyle bir şey olmayacak. <laughs> Biliyorsun ki olmayacak. Çünkü ne yapıyoruz?
Zaten. <laughs> Sürprizli.
Hello Python'dayız. Evet, sürprizle. Evet, açıyoruz. Böyle bir şey oluyor. Bu nokta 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 syntax'ı self-referential işlermiş.
Aa, çok kötü olmuş.
Çünkü ne oluyormuş biliyor musun Görkem? Hazır mısın? Şöyle oluyormuş.
Hı hı.
A eşittir B eşittir C deyince
Hı hı.
A da yani şöyle bir şey oluyormuş. Assignment diye bir operatör olduğunu düşün.
Hı hı.
Yani parse tree yazıyorum sana şimdi. Böyle bir şey oluyormuş. Hem A'yı hem B'yi C'ye eşitle diye okuyormuş bunu Python.
Hı.
Yani şöyle yazacaktım da onu da yazamıyorum. Çünkü o da başka bir anlama geliyor Python'da. Böyle değil.
Bunları neden yaptılar? Büyük ihtimalle bazı şeyleri işte A, A, B, C eşittir 1 diyebilmek için hepsi 1 olabilsin diye.
İki şeye birden assign etmek için. Aynen A eşittir B eşittir C eşittir 1 dediğinde A eşittir 1, B eşittir 1, C eşittir 1 ile aynı şey olmuş oluyor.
Hı hı. Olsun diye böyle bir
Evet. Böyle bir şey tanımlamış.
hastalıklı bir şey yapmışlar.
<laughs> Evet. Böyle çılgın bir şey tanımlamışlar. Şimdi sen bu semantikle şunu tekrar işleyelim. Ne olacak o zaman? A eşittir
0. Dizi 0.
şu olacak.
Aynen. Ondan sonra A0 eşittir.
A0 ne olacak?
O da 0. Dizi 0.
Ama işte burada bir de şöyle bir durum olsa gerek. Şunu assign etti. Neden self-referential oldu? Bir dakika, anlayamamışım ben. A ile A0, ha evet. A ile A0 aynı zamanda şunun neyse yani bu objenin referansına da eşitler. Yani aynı şeye referansı.
Hmm.
Yani A'nın point ettiği yerle A0'ın point ettiği yer aynı referans olmuş oluyor. Yani şu eşitlik değil sadece.
Anladım. Anladım.
Şimdi A içinde bir şey barındıran,
Şöyle yap o zaman. Bir daha yukarı çık. Bir daha koda dön.
buraya mı çıkayım?
Şimdi bir üstü A'nın üstüne X yapalım. X eşittir dizi yap. Ha, onun altına, hayır, yok yok.
Buraya mı yazacağım?
Onun bir araya.
Tamam.
X eşittir dizi 0 yaz. Aynen. A eşittir X yaz. Yani pardon, değiştir.
Tamam.
O A eşittir dizi 0 değiştir.
Buraya mı değiştireceğim?
Hayır, hayır, bir altında. Dördüncü satırdakini A eşittir X yapacaksın.
Heh.
Heh.
Ya da bunu silebilirim o zaman.
Onu kaldır.
Peki.
Aynen. Ondan sonraki satırı da A0 eşittir 0'da yine o 0 çalış kaldır, X yaz.
Ama o zaman A'yı update ediyor. Bu A'yı update ediyor. Aynı şey olmuyor.
Şimdi eğer böyle adım adım yaparsan önce AX oldu.
A işte X.
Sonra A'nın ilk elemanını update edince AX olmaktan çıkmış olmayacak mı?
Yo, AX bir dizi. Sonra A0 X yaptığın zaman o dizinin ilk elemanına
Hı. Tamam.
o dizinin kendisini koymuş oluyorsun. A'nın kendisi yani. A zaten X.
Hı. Tamam.
O zaman işte self reference oluyor.
Dur getiriyorum, deneyeceğiz bunu Görkem. Hazır ol. Daha iyisini buldum. Sahibi geldi. Ne deneyecektik? Önce şunu deneyeceğiz. A eşittir vesaire eşittir vesaire diye çalıştırdık. Her yerimizden AI fışkırıyor. Gemini'ye tıkla diyor.
Evet.
İstemiyorum arkadaşım. Peki. Kod diyelim. Print A desek ne yapar? Sadece A desek. Ha, güzel.
Çok güzel. Crash etmemesi iyi.
Sadece A desek. Evet.
Heh, çok güzel.
Şimdi senin dediğini deneyelim. Bir tane daha ekleyelim. Ne dedin sen? Şuradan kopyalayabilirsin. Ne dedin sen?
A <laughs> Aynen böyle.
X A'dır, A X'tir, A0 A'dır, A nedir? Çalıştır.
Evet.
Ha, haklı çıktın. Evet.
Her zaman sen haklı çıkmayacaksın.
Çok enteresan. Niye böyle oldu bu? Hep benim haklı çıkmam gerekiyordu.
Çünkü dizi referans dizi ya. Referans object ya.
Evet. Yani şu.
O yüzden AX, A durdu. A ile X aynı şey. A'nın sıfırını eksi koyduğun zaman A'nın sıfırını A'yı koymuş gibi oluyor.
Tabii canım, çok mantıklı. Şimdi sen söyleyince çok mantıklı. Evet, haklısın. Yani o zaman şu mu olmuş oluyor? Bunu az önce uydurduğumuz bir işte şey vardı. Assign A, B, C diye parse ediyor demiştik.
Hı.
Bununla işte assign böyle A, C ya da assign B, C execute etmek aynı şey diyoruz.
Aynı şey gibi. Evet.
Evet, bu ikisi birbirinin aynısı diyoruz. Tamam, öğrendik. Şimdi devamına bakalım.
Devamı da varmış.
Peculiar, çünkü bir dakika, peculiar results diyor.
Allah'ım yarabbim.
Bu da seni ısıttık şimdi. Daha devam var bu işte.
Evet, hadi bakalım.
Evet, şimdi mesela another similar example. Bunu da çözelim. A ve A'nın ilk pozisyonu ikisi de 0 0 listesidir diyorum. Şimdi A aslında ya çok aslında yine bana garip geliyor bu iş. Bu iş bittiğinde A 0 0 listesi olmuş olmuyor. Yani az önceki semantik uymayacak bak şimdi. Gelelim şuraya. Şimdi bunun ne olduğunu tahmin ettik. Ay. Ay, kod yazamıyorum.
Bir bak bakalım dediği gibi olacak mı önce ona bak.
İşte yapamıyorum, onu yapmaya çalışıyorum. Hah, yaptım, dediği gibi oldu.
Oldu.
Bunun A00
Evet.
Ve A0 0 0 ile
A0 eşittir 0 0.
aynı olması lazım.
Evet. Değil.
Da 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 dan.
Bu nedenmiş?
Şimdi ne oldu? Önce bir kendimizi anlamaya çalışalım. Şimdi A 0 0 listesine önce eşitlendi. Burada tartışma yok.
Hı hı.
A 0. elemanı da güncellendi. Tamam, bu çok açık. Yani şu kodda şaşırtıcı bir şey yok.
Hı hı.
Bu versiyonda şaşırtıcı bir şey var. Çünkü hani bununla bu aynı değil de böyle magic bir şey yapıyor. İkisini aynı anda tek referansa eşitliyor gibi. Yani bunun bir değeri var.
Ama burada self reference nereden gelecek?
Bir daha söyle. Self reference nereden geldi?
Self reference nereden gelecek? Çünkü orada yine ilk tuple'ın ilk şeyinde self reference. Bir tuple değil de array'in ilk şeyinde, lokasyonunda.
Çünkü A0 sıfırıncı eleman şu, acaba şundan dolayı
Aa, yine aynı şey oluyor gibi. Evet.
şöyle bir şey yapsak.
A eşittir x, A0 x.
Evet.
Evet.
Bunu x olarak set etmekle ilgili. O zaman
Öteki yaptığımızda neden olmadı? Ha, çünkü iki defa ayrı dizi yaptık.
x yok. İkisi de bunlar yeni bir value olmuş oldu.
İkisi farklı diziler oldu.
Evet.
Evet.
Yani buradaki olay referans olmasından kaynaklanıyor. O zaman şunu güncelleyelim. Kuralı anlamak istiyorum ben. Assign ABC ise bu şöyle oluyor. Yeni bir tane C prime oluyor.
Hı.
Ya da işte ne diyeyim buna?
Böyle böyle gıllı şeylerde Hakan Hoca'yı çağırmış olsaydık şimdi. <laughs> Hani Julia'da da böyle şeyler vardı ya. Şu an o da bizle bir delirirdi burada.
Nerede?
Ne oluyor abi?
Delirirdi, evet. Evet, o zaman şöyle oluyor yani. Şu C'nin, yani aslında böyle açıkça yazmaya gerek var mı bilmiyorum ama referans hali. Şuraya CRF falan diyeyim böyle.
Hı hı.
Daha açık olsun.
Şimdi C Python yazmaya başladı.
<laughs> Evet, bir şeyler yazıyorum. Ne yazdım ben de bilmiyorum. Ama bak yani ilk verdiği versiyonu replike etmek istediğimizde sadece şey yapamadık. Yani sintaktik olarak bunu buraya kopyala, bunu buraya kopyala yapamadık. Önce bir x değeri oluşturmak zorunda kaldık. Devam edelim.
<laughs> Evet.
Bu da obje. Bunu anlayabiliyor muyuz şimdi bakalım. Bu mesela boş obje değil bu. Yani şurada bir boş obje değeri değil de bir x var ve o x'in değeri boş obje.
Hı hı.
Bu A listesinin sıfırıncı, A liste değil burada tabii.
Ondan sonra da sıfırıncısı yine aynı obje olmuş oluyor.
Evet. Self-referential setup.
Aynı şey oluyor.
Evet, aynı şey. Şu sağ tarafı önce bir tanımlayıp sonra ona referans vermemiz gerekiyor. Bunu anlayabilmek için.
Hı hı.
Evet. Önce bunları denemiş bu arkadaş. Ondan sonra demiş ki bir dakika, ben bir gidip language reference'a bakayım. Aha, bak aynı şeyleri buluyor bizde.
Hı hı.
Sanki okusak olurmuş.
Ama diyor ki my first guess was the statement. Yani önce böyle düşündüm diyor. Biz de öyle düşündük.
Evet.
Acaba ne oluyormuş?
Which would indeed create a self-referential risk. Doğru. Section 7.2'yi herkes okumuştur diye tahmin ediyorum bizi izleyen arkadaşlar. Biz okumadık.
Evet.
Kusura bakmasınlar. <laughs> Şimdi biz okuyalım.
Senin assignment şeyi burada çıktı.
Çıktı. Evet, varmış. Onu da doğru tutturmuşuz. Thus the statement has two target list elements. İki tane target list elemanı var diyor bu ikisi. Ve starred expression denen şey sağ tarafı yani. Neden starred expression diyorsa artık budur diyor. As a result, sameness on Tamam, yani doğru tahmin etmiş oldum.
Doğru tahmin etmiş ya. Ha, ben tahmin etmiştim zaten demek istemiş.
Evet, biz de doğru tahmin etmiş. Ha, anladım.
Biz de yanlış tahmin etti sandık.
Önce referansı vermek istememiş. Önce ben böyle tahmin etmiştim.
Evet.
Çok da doğru tahmin etmiştim demiş. Bazı durumlarda çalışmayacak.
Çok alçak yani.
Bak, bu çok enteresan geldi bana. Hızlıca bakmıştım. Bu hatalı olanlara bakmıştım.
Çünkü define olmadığı için dediğin gibi sıfırına yazamıyorsun.
Evet. Bir de sırası var yani. Şunların hepsi böyle bir magic bir şekilde aynı anda oluyor gibi bir laf ettim az önce ben ya. Öyle değil. Önce birincisi, sonra ikincisi, sonra üçüncüsü oluyor tabii doğal olarak. Burada tanımlı olmadığı için hata veriyor. Ama eğer yerlerini değiştirsek çalışıyor mu? Hayır, yine çalışmıyor. Eğer sağ taraf sıfırsa, çünkü A'yı önce integer'a set ediyorsun. Integer sıfıra. Sonra A'nın sıfırıncı elemanını sıfıra set ediyorsun. O da olmuyor.
Evet.
O da type error veriyor. Nasıl? Ufkun açıldı mı?
Açıldı ama açılmasaydı. Bazı ufukların açılmaması lazım yani. Bazı şeyleri bir kere gördün mü geri göremiyorsun ya. Ben bunu geri görmek isterdim yani.
Evet. Geri görmek. Unsee'yi Türkçe'ye geri görmek diye çevirdim.
Unsee. Nasıl çevirseydim? Bunu görmek isterdim. Görmemiş olmak isterdim.
Körmek. Çok iyi. Çok iyi. Çok beğendim.
<laughs> Bunu görmemiş, hiç görmemiş olmak isterdim.
Körmek.
Neyse, Python'ın da şeyleri var tabii.
Evet.
Python'da bazen çok zor deniyor.
Right.
Trying too hard.
Şimdi birisi demiş ki burada Görkem. Güzel bence. Birisi demiş ki arkadaşlar demiş, saçmalamayın, böyle kurallar multiple assignment operatörleri her dilde vardır. Right associative olsa da, çünkü bu ondan şikayet etmiş.
Hı.
C'deki ne güzeldi, right associative işe yarıyordu demiş.
Hı.
Bu da demiş ki çok bilmiş olarak hiçbir zaman kullanılmamalıdır demiş. Aslında bunu yazan insanlar düşünmüşler yani bak böyle bir sebebi böyle bir durumda mantıksız değil diyor.
O da her yerde var demiş. Ne demiş?
Gerçekten bence de güzel. Yani ben x'i cache'ten çekeceğim. Cache'te var mı diye kontrol etmiyorum. Exception usulü programlama yapıyorum. Cache'ten çekmeye çalışıyorum. Eğer çekemezsem x'i hem cache'e populate ediyorum hem x'i set ediyorum.
Tamam da böyle yazacağını şöyle yapsaydın. X, comma, cache key eşittir slow path key deseydin. Daha namuslu olurdu.
Comma mı?
Comma olsaydı. X, comma,
Bir dakika, bir saniye Görkem Bey, bunu iyice anlamamız lazım.
Yanlış mı anladım?
Burası ciddi bir müessesedir. Yo, ben anlamak istiyorum. Sen şöyle mi, şuraya mı koma koydun?
Evet. Eşitlik kaldır.
Şöyle mi?
Ha. İkisini de slow path key'e eşitlemek istiyorum.
Bu başka bir şey. Bu başka bir şey. Bu tuple oluyor Python'da.
Evet. O zaman sonunu yani slow path'ın tuple döndürmesi lazım falan ama o zaman parantez içine koy. Tuple olanı parantez içine koy. Tuple olmayınca böyle yazınca ikisini de eşitle.
Ha, sen bunu düzelteceksin diye gittin tuple'ları değiştirdin.
Ya mantıklı nasıl yazılacağından bahsediyorsak çünkü yani tuple'ın parantezi olmadan bir şeyin tuple sayılması da bence biraz sıkıntılı.
O ayrı bir tartışma konusu. Onu bir sonraki oturumda konuşacağız.
O da bozuk, o da bozuk. Dönüştüreceğiz. İkisi de düzgün olacak.
Bence bu güzel. Ben buna laf etmiyorum. Buna çok laf ettirmem. Yani bir fonksiyondan return deyip işte 42 68 diyebiliyorsun. Bir fonksiyon olaydı bu. Böyle.
Hı.
Sonra bu fonksiyonu bir yerde çağırdığımda da x, y diyorum. Mis gibi.
Yani çok kötü. Parantezlerin nerede?
Yok.
Yok. Yanlış.
Ağaca çıktı.
Yani işte yanlış. Çalıştırsana onu, F ve eksiye çalışacak mı?
İlle görmek istiyor. Bak bana hiç hiç güven yok.
Parantezsiz çalışıyor olması beni çok rahatsız etti.
Ah.
Çalıştı vallahi ya.
X, Y bunlar da tanımlıdır.
Çok kötü.
Kötü mötü. Dil bu. This is what we have. Şimdi şu benim argümanım şu sadece. Yani üçü de olabilir aslında. Dur şimdi bir argümanımı yapayım, ondan sonra şey yapalım. A eşittir B eşittir C'nin yapabileceğin şeyler var. Ya bunu kabul etmiyorum diyebilirsin.
Hı.
Ya böyledir diyebilirsin. Ya da bu herifin dediği gibi işte böyle, hadi uzun uzun yazmayayım yine, artık öğrendik. İşte assign yazamıyorum zaten. Böyle A, B, C gibi bir şey olabilir diyebilir.
Ya da işte A eşittir B virgül A eşittir C yazabilirsin.
Semantik. Zaten yazamamışım. Yok yok, semantiğinden bahsediyorum.
Ayrı bir assign şey yapacağını.
Syntax'tan bahsetmiyorum da semantikten bahsediyorum. Yani ya böyle tanımlayabilirsin şunu ya da böyle tanımlayabilirsin ya da reddedebilirsin.
Hı. İşte o sadece assign demek yerine daha farklı şey A eşittir B virgül A eşittir C diye bir notasyon teklif etmiştim.
A eşittir B virgül A eşittir C. Ama bunun anlamı belli.
Yani
Bir dakika.
onu yapıyor işte bu Python'daki. Ya da noktalı virgül mü arasına koyacaksın?
Hayır, zaten şöyle olacak.
Noktalı virgül de olmasa herhalde.
Bunu yapmıyor işte ama. Burada C'yi iki kere çağırırsın. Yani bu C slow computation'sa şöyleyse yani
İki defa çağırır. Evet.
A eşittir B eşittir C ile bu aynı olmaz.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Hı.
Şimdi bu olmadı. Benim sadece söylemek istediğim şu. Şimdi bununla ilgili yapabileceğin üç tane şey var. Bir, reject. Belki doğrusu o.
Hı hı.
İki, right associative. C dili yani.
Hı.
Üç, delilik. <laughs> İşte Python diyelim.
Ya da düzeltmek.
Şimdi düzeltmek, nasıl düzelteceksin? Yani bunu yazdı adam. Bunu yazdı verdi sana.
Hı.
Ne yapacaksın? Soru bu.
Ha, kim yazdı verdi? Ben kimim?
Programcı.
<laughs> Kim?
Sen Python'sın. <laughs> Bunu yazdı verdi sana.
Hemen Python'ım, tamam.
Bir programın içine A eşittir B eşittir C yazmış verdi.
Ha tamam. Ya diyebilirim böyle olmaz böyle şey diyebilirim. Right associative yapabilirim.
Ya reject edersin. Evet.
Ya da delilik yapabilirim. Python onu yapıyor. Evet.
Şimdi argüman şu. Reject etmek her zaman da yani bu kodu böyle yazmayın. O da olabilir. Ama adam da bir örnek.
Ama onu zaten iyi bir niyetle yazmışlar yani. Hani böyle şeyler yapılabilsin diye.
Bir örnek vermiş. Ben de düşündüm bunun bir anlamlı bir örneği var mı diye düşündüm. Bak X normal kardeşimiz
Burada cache'ten bulamazsa yeni yapacak.
örnek vermiş. Güzel bence örnek.
Onu hem cache'e atacak hem de x'e atacak.
Aynen öyle mis. İş bittiğinde x'in değeri dolacak. Cache'de populate edilmiş olacak.
Yani onu iki satır yazacağına bir satır yazmış oluyorsun.
Evet.
Evet.
İğrendin değil mi?
Ama yani bu şeyde de bu şekilde çalışır. Yukarı çıkarsan.
Çıkayım. Nereye çıkayım?
Right associative olsaydı da çalışacaktı bu örnek. Try catch'li örnek.
Aa, Görkem Bey haklı olabilirsiniz.
Hı.
Şöyle diyorsun. Parantezi şuraya koysaydık zaten aynı şey olacak diyorsun.
Yine çalışacaktı tabii.
Evet. Çok haklısın.
Zaten right associative'in de zaten şey büyük ihtimalle o.
Reply. The same thing <laughs> would work if dum dum dum.
Yapıştır. <laughs>
Ne diyelim?
Podcast yapacağız derken milleti trolleyen <laughs> iki adam gözaltına alındı. <laughs> Reddit polisi tarafından.
This looks like a good example at first. Sen bir çay koy gel, ben biraz yazacağım.
Yazacaksın bayağı. Baştan bir şöyle bir British interesting ile de başlayabilirdim. Interesting. <laughs> Brilliant.
Şey yapayım mı? Interesting. Indeed koyman gerekir bazı yerlere. British olduğunu belirtmek istiyorsan. Yazayım mı? Dur. Indeed.
Adamı harcadın, doktora şey yapar gibi, savunmasını cevap verir gibi adamın. <laughs> Adamı şişledin.
Otur sıfır.
Yani önce iyi bir örnek gibi görünüyor ama aslında olmamış dedin. Major Revision'da yaz.
<laughs> Yazayım. Reviewer 2 diye imza at. İyi, hadi bunu yapıştırıyorum. Evet. Bir şey yapılır diye düşünüyorum ileride. Hafif programming'in nereye gitti lan bizim yorum?
Abi, yan aşağı gitti galiba benimki gibi. Ya da eklemedi belki şimdi.
Almaz öyle şey şimdi.
Review'a girecek.
Arkadaşlar indeed olanları review mu ediyorlarmış?
Hayda, nerede?
Susturuluyoruz.
Bu da YouTube gibi şey mi yapmaya başladı acaba? İlginçleri öne çıkar. Allah Allah.
Neyse, boş ver. Eventually consistent'tır. O birazdan gelir.
Neyse, iyilik yap denize at oldu seninki.
<laughs> Denize git. Peki bilmediğin bir şey öğrendin şimdi.
Öğrendim evet ama tekrar söylüyorum, öğrenmesem daha iyiydi.
Bazı şeyleri öğrenmesek de olurmuş gerçekten.
Hmm.
Sen bir dil tasarlıyor olsaydın A eşittir B eşittir C için ne yapmak isterdin?
Hı hı. Koymam. Yazsınlar iki satır. Ambiguity çıkarmasınlar. Reject.
Ben de. Evet, katılıyorum.
Sen de böyle yapar.
Reject.
Evet.
Aynen öyle. Ve öyle yaptım.
İki satır kod yazmak zor değil ama bir yaptın mı?
Yaptım. Essence'da yazamazsın. A eşittir B eşittir C yazarsan hemen şey diyor. Equality operator'ın fixity'si şey associative değil diyor. Sen git onu düzelt diyor.
Hı hı. Yani çok iyi.
Böyle.
Kodun namusunu
Peki. Kod namustur.
düşünen insan böyle bir dil yazar. Yani böyle şey mi olur ya?
Buradan klasik mantıkla şey çıkarabilir miyiz? Python namussuzdur. Python yazanlar namussuzdur <laughs> falan.
Yani <laughs> Python'ı yazanlar kodun namusunu düşünmemişler çok. Yani
Ya tanımlamış adamlar şimdi. Hakkını yemeyelim. Bak 7.2'yi okumadınız. Section 7.2'yi hala konuşuyorsunuz. O yüzden okusaydınız kafanız karışmazdı. Ben öyle yaparım.
tanımlamasalar zaten dil yaptılar demeyecektik.
Ben öyle yapardım.
Tanımlamasalar oynamışlar diyecektik.
Herhangi bir dilde bir program yazacağım diyelim. Bir satır bir şey yazmam gerekiyor. Hemen giderim, referansını okurum. Baştan sona referansı anlarım. Ondan sonra gelirim cümlemi yazarım. O yüzden
Her dilin önce referansını okuyorsun.
benim 5 satır kod yazmam en az 10 gün sürüyor. <laughs>
Şöyle bir şey yapacaksın. Dilin referansında öyle bir şey yapacaksın ki referansı okumayanlar belli bir seniorluk seviyesine gelince dilde hani ama baştan olmayacak yani. Alışacaksın, öğreneceksin. Çok güzel böyle çok seveceksin. Belli bir yere gelince patlayacak. Referansı okuyunca sadece ona böyle easter egg gibi. Ama belli bir şeye gelince o çıkmaya başlayacak karşına ve yanlış oluyor falan.
Bunu yapabilsen çok iyi olur.
Şimdiye kadar evet.
Yani yapabilsen çok güzel ama nasıl yapacaksın? Bunu şeyde yapıyorlar bak, çok alakasız bir şey getirdin aklıma ama söyleyeceğim yine de. Bazı puzzle'larda Sudoku mesela çok yaygın ya. İnsan çözerken Sudoku'yu, bu bilgisayarlar çözerken değil.
Hı hı.
Şey yapman gerekiyor. Aslında herhangi yani birçok puzzle'da öyle de Sudoku'da kesin öyle. Tahmin etmemen gerekiyor. Yani tahmin yapıyorsan zaten failure. Yani hani her zaman inference'da çözüm.
Nasıl tahmin yapacaksın ya? Bence 5'tir.
Ya mesela böyle bazen geliyorsun, eledin, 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 eleyecek bir şey kalmadı. Diyorsun ki burası ya 2 ya 5.
Hı hı.
2 koyayım bakalım olacak mı?
Hı.
Olmazsa silerim.
Ha diyorsan sıkıntı. Evet. Backtracking yapmış oluyorsun yani.
Diyorsan sıkıntı. Backtracking yapmaman gerekiyor. Puzzle çözerken inference'la çözmen gerekiyor.
Hı.
Puzzle'lar buna göre tasarlanıyor. İyi tasarlanmış bir
Evet. Tam net bildiğin şeyleri yaparak devam edeceksin sadece.
Evet, iyi tasarlanmış bir Sudoku'nun tek çözüm olması gerekiyor ve inference'la, sadece salt inference'la çözülebilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu kolay olacak anlamına gelmiyor. Çok kompleks inference'lar da gerektirebilir. Mesela böyle X-wing falan diye inference kuralları var.
Hı
Böyle dört tane şey seçiyorsun başka yerlerde. Onlara bakıyorsun. İşte bunların üç tanesi bilmem neyse. Mesela şeyden çok detayını bilmiyorum. O yüzden veremeyeceğim ama şunu biliyorum, enteresan. Sudoku'nun tek çözümü olduğunu biliyoruz ya. Doğru bir Sudoku'nun.
hı. Hı.
Öyle bir şey buluyorsun ki inference kuralı. Eğer burası da 2-5 olabiliyor, burası da 2-5 olabiliyor gibi bir durum çıkıyorsa ortaya, bu Sudoku'yu simetrik yapar, iki çözümü olur.
Hı.
O yüzden ikisi de olamaz.
Öyle bir sudoku da olamaz. O yüzden o değil.
2 de değil, 5 de değil demek ki. İşte 3 ya da 7 falan gibi bir yere varıyorsun.
Evet, çok meta.
Ama o da inference. Yani mesela şey yapılıyor.
Hı.
Sudoku'larda aslında doğrusu öyle. Mesela beginner bilmem ne intermediate falan filan var ya. O şey demek, intermediate demek şu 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 inference kurallarını kullanmadan tahminsiz çözülemez demek oluyor aslında.
Hı.
Hani o biraz daha zor anlamına gelmiyor. Öyle bir tanımı var onun yani. Onun çalışan bir arkadaş var. Onun bir sunumunu dinlemiştim. Çok iyi gerçekten bence. Çünkü baya böyle hani bir de Japonların değil mi Sudoku? Herhalde o yüzden.
Hı.
Onlar çok önemsiyorlar ya böyle şeyleri. Hani her detayını tanımlamışlar. Inference kurallarını çıkarmışlar. O inference kurallarının şu sete ihtiyaç duyuyor. Mesela beginner, easy olanlar sadece benim çözebileceklerim. İşte satırda 5 yoksa 5 koy, satırda 3 yoksa 3 koy, <laughs> sütunda 3 yoksa 3 koyları yaparak çözülebilenlere easy deniyor falan.
Hı. Hı. Sudoku Japon değil ya, Türk.
Senin dediğini öyle.
Hatta kızının adını koymuş. Su Doku Gürler kızının adı. Sudoku koymuş.
Beni bir kere böyle yemiştin.
Suduru <laughs> Suduru gibi Sudoku.
Gerçekten bir kere yemiştim böyle bir şeyde.
Hadi ya.
Şimdi hatırlıyorum. Bunu yemem ama.
Ne demiştim ya? Hatırlıyor musun? Hatırlamıyorum.
Hatırlıyorum. <laughs> Ya boşluğuma gel.
İnsan içinde anlatılamayacak şeyse anlatma.
Hayır, insan içinde anlatılır da beni aptal gibi gösteren bir şey olabilir. Hepimizin boşlukları olabilir arkadaşlar. Hepimizin hazırlıksız yakalandığı anlar olabilir. Yıllarca görüşmüyoruz, görüşüyoruz. İzmir'de bir yere gitmiştik. Kahve dükkanı. Kahve dükkanının adı Awake Coffee. Hatırlıyor musun? Ne dediğini sen söyle.
<laughs> Sen evet diye okumuştun galiba.
Sırada bekliyoruz.
Ben de burayı ha, söyle.
Sırada bekliyoruz böyle Awake Coffee'de. Sen biliyor musun falan diye. Çok enteresan bir şey falan diye.
Evet, ne demiştin söyle.
Burayı Araplar açtı. Avake bu demiştim galiba, değil mi?
Arapçada avake işte kahve demekmiş falan bir şeyler anlattım böyle. Nasıl denk gelmiş ya falan dedim ben de. Evet. İnandım.
Of of.
Cahildim dünyanın.
Oh, Neşet Ertaş.
Peki Görkem Bey.
Okey.
Çok güzel şeyler öğrendik.
Python'da da bunu öğrenmek istemediğimiz, evet, öğrenmek istemediğimiz şeyleri de öğrendiğimize göre artık ne diyelim? Yolu açık olsun, yıldız parlasın Python diyelim.
Işıklar için doysun, kimse kullanmasın bir daha diyelim. <laughs> Bence.
Evet.
Peki. Görüşmek üzere. Güzel oldu ama değil mi? Konu güzeldi.
Güzel, konu güzel güzel. Bayağı geyik yaptık.